Arkadaşlar videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar merhaba. Benim karım kaçırıldı. Aslı polis kaçırıldı. Hem de o şirret karı tarafından. Baksanıza biz ne kadar aşık aşık yürüyorduk karımla beraber el ele yürüyorduk evimizin çevresinde. Artık barışmıştık ve tekrar evlenmiştik. Ama o üvey anne, o üvey anne var ya, bizi kıskandığı için Aslı polisi kaçırdı. Hem de bunların hepsini kızımdan öğrendim. Küçük kızımdan öğrendim. Kızım neler oldu anlat bana tekrar. Baba sen evde yokken Aslı polisi aldı ve zorla götürdü. Silahla tehdit etti Aslı polisi üvey anne. Demek öyle ha, demek öyle. Merak etme. An- anneni kurtaracağız, üvey anneyi de hapse atacağız. Sen hiç merak etme. Bunları yapmasına izin veremem. Değil mi bebek polis? Bebek polis, bebek asker nerede biliyor musun sen oğlum? Babacım bebek asker nerede bilmiyorum. Annemle beraber onu da kaçırmış olabilir. Bebek asker annemi kurtarmaya gittiğinde onu, tutuk, onu da tutsak etmiştir belki. Ha, demek öyle. Tamam o zaman. Biz hızlı bir şekilde gideceğiz ve anneni de kurtaracağız. Bebek askeri de kurtaracağız. Sen hiç merak etme. Bakın burada da Aslı polise evlilik yüzüğü var. Evlilik teklif etmiştim bununla. Dur bunu da alayım da yanına gidince bununla tekrar evlilik teklif ederim ya. Çok üzgünüm çok. Kızım sen burada bekle. Biz abinle gidip geliyoruz hemen. Arkadaşlar bu arada Aslı polis diyenler bir yazsın. Üvey anne diyenler yorumlara iki yazsın, tamam mı? Hadi bakalım kim kazanacak. Hemen uçalım şöyle şurayı. İşte buraya kaçırmış olması lazım. Baksanıza burada korkunç bir parkur var. Böyle rengarenk merdivenler falan var. Demek ki buradan gideceğiz. Bu sandıkta ne var? Oo, sandık boş değil, süper. Bir sürü güzel silah var. Hepsini de aldık. Şimdi oğlum trambolinle mi atlayalım yoksa merdivenle mi atlayalım? Ne, ne diyorsun? Ne istiyorsun? Babacım trambolin daha zevkli ya. Zıplamayı daha çok seviyorum ben. Oğlum valla annen kaçırılmış, sen hala sırıtıyorsun pişmiş kelle gibi ya. Ördek gibi sırıtıyorsun ya. Manyak oğlan seni. Oğlum dur lan, ezileceksin şimdi bak. Yanlışlıkla sana basacağım sıra. Sen de zıplamaya başla hızlıca. Lan zıplasana oğlum. Allah Allah. Neyse sen orada duracaksan dur. Ana. Bu çocuğun ışınlanma yetenekleri var diyorum da inanmıyorsunuz arkadaşlar. İşte görüşümde bir sürü üvey anne var. Şimdi o üvey annelerin hepsinin işini tek tek bitireceğiz. Gel bakalım şöyle sen. Al bakalım. Al. Lan ne oluyor lan? Oğlum al şu mermileri, öl artık. Heh tamamdır. Oğlum sen şimdi çok güçlendin artık. Bayağı fazla vurmaya başladın. O yüzden o annelerle yumruk yumruğa savaşa geliyorsun, tamam mı? Hoppa! Geronimo. Tamamdır, şu sandığa bakalım önce. İşimize yarayacak şeyler olabilir yani bu sandıkta. Bakalım şifre. elli beşmiş. Kanala abone ol ve videoyu like at ve videoyu beğen diyor arkadaşlar. Umarım hepsini yapmışsınızdır. Ana kitabı attım, nereye doğru gidiyor? Lan oğlum.
Manyak mısın? Dikenlerin üstünde zıp zıp oynanır mı? Çık lan oradan, çık çık. Allah Allah. Git şu anneyi döv bakayım. Nasıl dövüyorsun? Oo arkadaşlar, bebek polis de fena vuruyor ha. Baksanıza. Yumruklarıyla yenmeye başladı anneleri. Gelin lan buraya üvey anneler. Alın lan. Ben de sizi elektrik silahıyla saldırırım o zaman. Helal olsun oğlum. İşte baba oğul bu görevi de başarıyla tamamlayacağız. Aha, burada bir sürü bomba atar silah var. Şöyle vurayım bir tanesini mesela. Oy, güzel güzel güzel. Bombalar bayağı fazla vuruyor. Şöyle kenardakilere de vurayım bombayla. Al sana bomba, hain düşman. Hain üvey anne. Al sana bomba. Lan nereye gitti bomba? Daha patlamadı. Allah. Acaba ne zaman patlayacak? Tamamdır. İçeri giriyoruz. Gelin lan buraya. Ulan hepinizi tararım lan. Aha, bebek asker burada. Bebek askeri bulduk. Bebek asker. Gel bakalım. Şöyle hepsini de öldürelim. Bebek polis vurmaya devam et oğlum. Vurmaya devam et. Aha, helal olsun ya. Sen tek başına bir sürü adam öldürmeye başladın. Sen bayağı güçlenmişsin ha. Tamamdır. O zaman şöyle normal şifrelerden bir tanesini alalım. Ne yazıyor şifrede? Şifre bir veya şifre dokuz yazıyor. Babacığım hangisi gerçek şifre anlamadım ya. bir mi dokuz mu şimdi ya? Bizi kandırmaya çalışıyor bunlar. Evet ya, bizi keriz sanıyorlar oğlum. Acaba şifre bir mi dokuz mu? Hemen bakalım. bir ve hayır, ikisini de deneyebiliriz. Sonuçta dokuzmuş. Evet tamamdır. dokuzuncu şifreyi bulduk o zaman. Bebek askeri kurtarma görevi tamamlandı mı o zaman oğlum? Bebek askeri kurtardık. O da bizimle savaşsın baba. Tam, tamam o zaman o da bizimle savaşsın. Hemen şöyle açalım şöyle aç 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 aç. İşte bebek asker bizle savaşmak ister misin? Hayır babacığım, ben çok yorgunum ya. Beni burada gazla ve şey yaptılar, tedavi etmeye çalıştılar ama ben gerçekten yoruldum yani. Tamam o zaman ben seni sadece kurtaracağım ve çıkışta, mağaranın çıkışında bizi burada bekle, tamam mı? Ben, biz bebek polisle halledip gelelim o zaman her şeyi. Baksana bebek polis, görüyor musun? Kapının hemen diğer tarafında bekliyorlar. Elinde de sopa falan var. Babacığım biz sopadan mopadan korkmayız, biz erkek adamız ya. Erkek adam hiçbir şeyden korkmaz. Doğru söylüyorsun. Hadi bakalım açalım şöyle şunu. Hemen şöyle vurmaya başla. Oğlum vurmaya başla şunlara. Hızlıca. İşte bunları da lava at. Bunları da elektrik silahıyla lava at. Oo bebek polis vallahi beni korumuyor. Benim arkamı kolluyor. Bu sayede beni kimse lava atamadı. Şimdi gel bakalım. Sen işte... Aa, bebek polis nerede lan? Bebek polis nereye gittin oğlum? Allah Allah. Neyse bir yerlerden çıkar illaki. Hemen şunları da dövelim. Al bakalım sen de. Hoppa hoppa işte. Bu sandıkta da işimize yarayan bir şey çıktı. Aa, az daha lava atacaktım anahtarı ya arkadaşlar. Lava düşecekti az daha. Yanlışlıkla elimden kaydı he. Tamamdır. Şimdi buradaki kapıyı açmak için bu anahtara ihtiyacımız vardı. Anladın mı bebek polis? Baba sen çok zeki bir adamsın ya. Bu kadar iyi bir polis olmana şaşmamalı. Doğru söylüyorsun oğlum, ben zekiyim la tabi. Zekiyim la tabi ben. Al bakalım al bakalım. O kadar zekiyim ki buradaki kerizleri hepsini böyle tek tek dövecek kadar zekiyim. Böyle üstlerine bomba yağdıracağım, bomba. Heh tamamdır. Sana hiç iş bırakmadım bu sefer. Evimizik yüzümüze bir zeval gelmesin de baksana ne kadar da güzel bir tek taş yüzük ya. Bunu Aslı polise vereceğim tekrardan.
Hadi bakalım. Şimdi buradan motorla zıplamamız lazım. Ama motor tek kişilik oğlum. O yüzden sen burada durman gerekiyor. Tamam mı? Sen burada bekleyeceksin. Ben gidip halledeceğim her şeyi. Babacık halledecek. Aa, şöyle motoru dolduralım benzinini. Tamamdır. Oğlum sen burada bekle bak. Arkada yer yok. Hoppa işte. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Evlilik yüzüğümüzle döverim seni. Ana! Bebek polis sen nereden geldin böyle? Oğlum bu çocuğun süper güçleri var. Bu çocuk valla lavlar üstüne valla atlayabiliyor yani. Helal olsun oğlum. İyi ki seni getiriyorum. Bebek asker o kadar güçlü değil. Aha Chucky kötü diyor. Lan burada aa fake lavlar var burada arkadaşlar. Bunlar gerçek değil. Sahte lav bunlar. Baksanıza yakmıyorlar hiçbir yerime. Demek böyle tuzaklar kurarsın bize ha. O zaman biz de sana tuzak kurarız. Al bakalım, al bakalım. Vur oğlum şunlara, vur oğlum şunlara. Bunları çantada keklik daha. Vur oğlum şunu öldür. Heh. Vur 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 vur. İşte arkadaşlar ya çok güzel saldırıyor benim oğlum. İşte benim oğlum diye buna derim. Tamamdır. Bunları da suya attık arkadaşlar. Bunlara da yılan gibi yüzmeyi öğrettik vallahi. Al bakalım sen de al, sen de al, sen de al, sen de al. Bebek polis, bebek polis yüzmeyi bırak. Yüzme saati değil bu saat. Şunlara vurma saati. Üvey anneyi dövme saati. Gitti oğlum şunları. Oğlum bak geliyorlar ha. Helal olsun oğlum. Helal olsun oğlum. Aa, bizi köşeye sıkıştırdılar. Köşeye sıkıştırdılar ama bizi asla canlı yakalayamazlar. Aa, gel bakalım. Sen de gel. Sen de gel. Şunu ben öldüreceğim. Ha tamamdır. Olamaz. Bebek polisi köşeye sıkıştırdılar. Suyun içinde dövüyorlar onu. Bebek polis oğlum. Hadi yaparsın sen bu işi. Hadi vur bir tane daha. Bir tane daha vur oğlum. Hadi oğlum. Oy bir tane daha. Oğlum yeterince vuramadın herhalde ya. Heh, tamamdır helal olsun. Şimdi diğer anneni kurtarma vakti. İşte benim güzel aslı polisim. Evlen benimle lütfen, baksana. Burada çok güzel bir evlilik yüzüğü getirdim sana. Benimle evlen lütfen. Ha? Olamaz. Bir tane daha üvey anne gelmiş. Bu gerçek üvey anne herhalde. Oğlum döv şunu, döv şunu. Ben evlenme teklif ediyorum. Burada gelmiş. Heh, tamamdır. O benimle evlenir misin aslı polis? Ay evet Kerem komiser, seninle tabii ki de evlenirim. Aşkım benim. Oley be, oley be. Seni şimdi mağaradan kurtaracağım ve evlilik dairesine doğru gideceğiz sonunda beraber seninle. Arkadaşlar süper oldu bu. Sağda ve solda çıkan videoları tıklamayı, izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve de bay bay.